HEP FUTBOL kanalından merhabalar, iyi akşamlar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba abi, iyi yayınlar.
Sosyal Lig günümüzde ve Sosyal Lig saatimizde ikinci yayınımızla birlikteyiz.
Kurtlar Vadisi günü, Kurtlar Vadisi saati gibi oldu. Perşembe günü.
Aynen, aynen öyle abi.
<laughs>
Sosyal Lig günü ve saati, kendi günü ve saatinde buradayız.
Ama hep böyle yapacağız inşallah sene sonuna kadar.
Evet.
Bir hafta içi maç trafiği olan haftalar hariç yapacağız yani.
Evet, inşallah. Abi şimdi de kadro önerilerimizle beraber ikinci yayınımızı yapıyor olacağız. Ve yine sendeyiz abi. Buyur. İstersen.
Hemen böyle paylaşımı yapalım.
Evet.
Evet, şimdi
Bu arada ben hatırlatma yapayım. Tamam buyur abi.
sen diyecektin tam abi, ödülü hatırlatır mısın diyecektim.
Evet, hatırlatmamızı yapalım. Biraz önce futbol kahinlerinde de aktardık. Puan durumumuzu verdik. Şu an için 3 hafta geride kaldı. Ama biz iki haftayı değerlendirdik ve ilk 10 sırayı verdik. 2 ile 6. hafta arasındaki birincimize ekranda gördüğünüz 2-3 kitap ve 2 ayrı posteri hediye ediyor olacağız. Neymar, Messi ve Paris Saint-Germain takımının kitaplarını hediye ediyor olacağız ve aynı zamanda iki ayrı futbolcunun da posterleri bunlarla beraber olacak. Birincimizi belirlememiz için son 2 hafta aslında. İlk ödülümüzü, sezon içi ödülümüzü vermek adına heyecanlıyız. Merakla bekliyoruz bakalım kim birinci olacak. Şimdi de direkt kadro önerimize geçelim istersen abi.
Burada sen futbolcu olsaydın senin posterini verirdik orada Yavuz.
<laughs> Evet, artık nasip olmadı. Evet, senin takımın.
Şimdi kaleden başlayalım istersen. Kalede işte biraz önce konuştuğumuz gibi aslında Ersin var. Beşiktaş Malatya maçında.
Evet.
Beşiktaş'ın kalecisi Ersin. Tek korkum var. Önümüzdeki hafta Avrupa maçı var. Ersin'i orada oynatıp da burada Mert oynatır mı? Ona kafamda soru işareti var ama o riske girdim. Diğer kaleci de Gaziantep Antalya maçında Gaziantep'in net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Bunda da Gaziantep kalecisi Günay'ı aldım kadroya.
Hı hı. Evet.
Savunma hattına baktığımızda tekrar işte Beşiktaş'tan Rıdvan var. Hem de maliyeti de çok düşük. 4,5 milyon euro var.
Hı hı.
Biliyorsun oynuyordu orada.
Evet.
N'Sika'da şu anda oynayamıyor. Fenerbahçe'den Tisserand var. Fenerbahçe'nin stoperleri arasında gole en yakın gördüğüm isim Tisserand. Hem Kim Min-yi ve hem de Attila Szalai'ye göre Tisserand'ı daha çok gole yakın görüyorum. Tisserand'ı aldım.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce sen de üstüne basarak söylemiştin. Konyaspor'un savunmacıları bayağı gole yakın.
Evet.
Abdülkerim'i aldım Konyaspor'dan. Bir de Göztepe'den, ki Göztepe kendisi aslında Başakşehir'de oynuyor. Başakşehir'i favori görüyorum ama bütün duran topların başına Berkan geçiyor. Savunma oyuncusu olmasına rağmen Göztepe'de. Bu da çok büyük bir avantaj.
Hı.
Penaltı dahil, frikikler dahil. O yüzden Berkan'ı aldım.
Hı hı.
Orta sahaya baktığımızda Envobodo Göztepe'de hem maliyeti düşük hem gole yakın bir oyuncu, etkili bir oyuncu. Onu da aldım tekrardan kadroya.
Hı hı.
Fenerbahçe'den Ferdi.
Ferdi de geçen hafta gol ve asist yaptı. Fenerbahçe'nin orta sahasında şu anda gole yakın başka bir oyuncu göremiyorum. Mesut Özil'in sakatlığı geçip geçmediği belli değil. Yeni transferler oynayacak mı onu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Onun için Ferdi şu an daha garanti gibi geldi.
Hı hı. Hı hı.
Candeias geçen sene Gençler Birliği'nde bayağı gole katkı vermişti. Bu sene Alanyaspor'da da ilk hafta gol atmıştı. Gene Alanyaspor'un Giresun maçında kazanacağını düşündüğüm için de kendisine takımda yer verdim. Beşiktaş'tan Ghezzal'ı çok anlatmaya gerek yok. Bu hafta bir asist yaptı Batshuayi ama Batshuayi atamadı. Ghezzal yavaş yavaş form tutuyor.
Evet.
Bir de yedek olarak da çok düşük maliyetli ve banko oynayacak Erhun var Karagümrük'te. Yani şu anda bu milli maç arasından sonra aslında kimin oynayıp kimin oynamayacağı tam bir soru işaretidir. Yeni transferler oynar oynamaz, hazırdır değildir bilmiyoruz.
Evet.
Ama Erhun için bu riske girilir dedim. 1,5 milyon euro hiçbir şey değil. Erhun'u kadroya aldım.
Evet.
Son olarak forvet hattına geçtiğimizde Batshuayi Beşiktaş'ta benim kaptanım. Bu hafta böyle gol atacağını düşünüyorum.
Hı hı.
İkinci oyuncum, ikinci ve üçüncü oyuncum diyeyim. Karagümrük Adana Demir maçında karşılıklı goller olabileceğini düşünüyorum. Gollü geçmesini bekliyorum. Orada da Karagümrük'ten Pesic, Adana Demirspor'dan zaten Mario Balotelli var. Balotelli şimdi hoca değişikliğinden sonra bir hırs yapar diye de düşünüyorum. Böyle bir pozitif enerji gelir ona. Çok çünkü gazla çalışan bir oyuncu. Yedek olarak aynen öyle zaten.
İtalyan da bir hoca geldi bir de.
Sırf onun için öyle teknik direktör aldılar diyeyim hani. Onun için aldılar.
Öyle duruyor. <laughs> Öyle duruyor.
Öyle duruyor. <laughs> Bir de son olarak şu anda Valencia cayır cayır yanıyor abi.
Evet.
Yani şu an Valencia olmadan kadro kolay kolay yapılmaz. Valencia'yı aldım.
Abi şimdi kadrolara baktığımızda seninle ortak olan oyuncularımız var. Zaten bu hafta sosyallikçilerin birçoğu belki de bu oyuncuları tercih edecektir. Ama yine de önerilerimizi yapıyoruz. Arada farklı oyuncular da var. Senden farklı önerilerim de var benim de. Kalede ben de Ersin ve Fenerbahçe'den de Altay'la başlıyorum abi. Bu hafta çünkü iki takımın da net galibiyetler alacağını düşünüyorum. Beşiktaş'tan defansta Rozier, yedekte şu anda Rozier. Gol atma, asist yapma ihtimali olan bir defans ve aynı zamanda Beşiktaş'ta gol yemeyebilir yüksek ihtimalle. Ve içeride de 4 tane defans kullandım ben. 4-4-2 taktiğiyle takımımı kurdum. Konya'dan Abdülkerim, Gaziantep'ten Kitsiou, geçen sene Ankara Gücü'nden tanıyoruz kendisini. Asistler, golleri var. Bu hafta da Gaziantep'in galip geleceğini düşünüyorum. Kitsiou önemli bir alternatif bence defans için. Beşiktaş'tan Rıdvan az önce senin de belirttiğin gibi N'Sakala'nın yokluğunda oynayacaktır ve uygun da bir maliyeti var. Ben de Fenerbahçe defansından Salah'ı hani bir kornerden falan bir yerden bir gol bulur diye bir beklentiyle Salah'ı tercih ettim defansta. Orta sahaya geldiğimizde ben de Erhun Öztümer'i aldım ki almamak bu seneki sosyal lig bütçesinde, puanlamasında çok da mümkün değil. İlla o alınmalı ki iyi de futbol oynuyor bu arada. Yani oynadığı dakikalarda iyi işler yapıyor. Karagümrük defanstan çıkaran adam oluyor genelde.
Hazırlık maçı oynadı Başakşehir ve 3-1 galip geldi. Orada da 2 gol attı Deniz Türüç hazırlık maçında.
Karagümrük'ü yendiler.
Aynen, Karagümrük'ü yendiler. Deniz Türüç hazırlık maçında 2 gol attı. Ben madem 2 gol attı hazırlık maçında ligde de atar diye düşünerek onu tercih ettim. Orta sahada Fenerbahçe'den Ferdi'yi aldım. Aynı senin düşüncelerine katılıyorum. Yani şu anda gole en yakın isim gol veya asiste Ferdi gibi duruyor Fenerbahçe'de. Trabzonspor'dan Bakasetas'ı aldım. Ben Nwakaeme ve Bakasetas ikisinden birini alacaktım ama penaltı olabilir ihtimaliyle Bakasetas'ı aldım. Çünkü penaltıcı Bakasetas. Bir de Gaziantep'ten Angelo Sagal. Geçen sene Denizli'den bildiğimiz iyi bir oyuncu. Aslında sezona kırmızı kartla başladı ama yine de 3. hafta itibariyle geri döndü, oynuyor. Bu hafta da Gaziantep'in galibiyetinde önemli bir pay sahibi olacaktır bence. Forvet'te de az önce senin de belirttiğin Enner Valencia Fenerbahçe'de yanıyor. Batshuayi henüz gol atamadı. Bu hafta gol atmak için varını yoğunu ortaya koyacaktır. Hatta elinden gelse hat-trick yapmaya çalışacaktır. O nedenle ben de kaptan yaptım kendisini. Yedekte de Konyaspor'dan Sokol Çikaleşi bu seneye çok iyi başladı. Goller atıyor. Böyle biraz karambol golcüsü gibi bir adam. Hani sürekli mücadele ediyor, koşuyor, uğraşıyor. Oralardan da bir şeyler çıkarıyor. Gol atma ihtimali var Çikaleşi'nin de diye düşünüyorum abi.
Şöyle ben de şu an senin kadronu yeni görüyorum bu arada. 7 oyuncu, 15'te 7 kişi.
Evet.
Bizim oyuncularımız tutuyor yani. Onu da söyleyelim. Seyithan selamünaleyküm demiş. Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam. Abi 7 oyuncu tutuyor dediğin gibi ama alternatif farklı öneriler de var. Az önce dediğim gibi yani işte sende Sagal yok mesela. Bende de senin Kandeyaş yok. Bu her iki oyuncu da geçen senenin skorer oyuncuları. Farklı takımlardaydılar. Şimdi diğer farklı takımlarda yer alıyorlar. Veya ben mesela Gaziantep'ten Kitsiou'nun önemli olduğunu düşünüyorum. Hem gol yememe ihtimalleri var Gaziantep'in, hem de Kitsiou'nun gol veya asist katkısı üretme ihtimali yüksek bence bu hafta.
Kesinlikle. Ben ilk yaptığım kadroda, onu da çok kısa anlatayım. Ondan sonra bitirelim artık. Maça az kaldı.
Evet.
Nwakaeme'yi aldım.
Hı hı.
Nwakaeme büyük maçları seviyor ama işte bütçe sıkıntısı çıktı. Bu sefer Göztepe'den işte Emre Bono'yu aldım.
Evet.
Bilmem ne yok Erhon falan derken işte oradan karıştı ortalık.
Evet. Evet.
Ama hani Trabzon'dan da mesela Bakasetas Nwakaeme'den biri gerçekten alınabilir.
Evet.
Maçın skoru ne olursa olsun yani.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Bu arada karşılıklı gol de olabilir. Yani Galatasaray'dan da işte Kerem falan da değerlendirilebilir ama bu alternatifler için yine belki farklı bir video daha bakabiliriz, çekebiliriz.
Tamamdır.
Abi ağzına sağlık. Teşekkürler. Kadrolarımız bu şekildeydi.
Kendi günümüz ve saatimizdeki canlı yayınlarımızı bu şekilde tamamlamış olduk.
Teşekkür ederim abi.
Ağzına sağlık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seyitan son bir yorum yapmış. Ben de aynısını yaptım ama Ferdi yerine Alex Teixeira'yı aldım. Alex yok sanırım bu hafta. Sakat.
Yüksek ihtimal oynamayacak.
Aynen. Seyitan, Alex Teixeira'yı çıkarabilirsin. Onun yerine farklı bir oyuncu değerlendir. Evet.
Milli takımda da başarılar dileyelim. İnşallah bugün bir galibiyet artık alırız ya.
Evet. İnşallah Hollanda'yı devirelim böyle diyelim ama tabii inşallah dua ediyoruz. <laughs> Dualarla.
Allah'ın hikmeti işte, ne yapalım hadi.
<laughs> Aynen. Hadi görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi maçlar diyecektim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.